Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi odamı toparlayacağım. Çok fena dağınık. Burası pek dağınık değil. Burayı daha yeni toparladım. Çok fazla zorluk çekmeyeyim diye. Şimdi şu masamı toparlayacağım. Şu masa toparlanması gerçekten geri ana düşüyordum. Ay takıldım. Çok çöp var. Buraya uçlarımı koyacağım. Şu an çok sevdiğim stabilolarımı buraya koyacağım. Tamam. Buraya da şöyle bir kalemimi koyacağım. Süslü süslü. Buraya şunları koyacağım. Tabii yine şöyle yere atıyoruz. Başka bir çaremiz yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya geçeceğim. Burayı yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar durun, sizi bir yere sabitleyeceğim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, beni görüyorsunuz, şu anda buradayım. Evet, şimdi burayı da toparlamak istiyorum. Burada kolonyam var. Evet, bunu buraya koyacağım. Pek gözüküyor çünkü size aynada gösteriyorum. Burada fırçamız var. Ayağım kaşındı. <laughs> Kaşıyım bu arada. Her şey kaşınıyorsa kaşımak gerekiyor. Koydum oraya şimdi. Burada bir çorba varmış. Çorbayı çöpe atalım. Yok ya, şeye sok. Bir yer varmış. Galiba şeye soktum. Evet. İlacım var. Burada çöp torbası var. Burada bir adet pijama şortumun altı var. Bunu eve gelince giyeceğim. Tamam. Şurada da bir tane pijama altım var. Ya da bunu da giyebilirim. Bir şey giyeceğim. Hiçbir fikrim yok şu anlık arkadaşlar. Çok çok fazla videoyu da uzatmayacağım. Şöyle katlayalım. Katladım. Şimdi dakikasına bakacağım durun bir. İyi, 2 dakika. Çok çok iyi. Burası da bile. Ya baba zaten toparlıyorum. Öf. İşte böyle point 88'lerim var. Bunu buraya koyacağım. Evet, devam edelim. Burada bir ilacım var. İlaç derken yani böyle koku ilacı, çok güzel kokuyor. Evet, devam edelim. Burada tokalı şeylerim var. At gitsin oraya. Bunları gördüğünüz gibi şimdilik şu sandalyeye koyacağım arkadaşlar. Burada kağıt havlumuz var. Bunu çalışma masama koyacağım şimdilik. Burada yastık var. Yastığım gece benimle beraber çok mutlu. Evet. <laughs> Buraya koyuyorum arkadaşlar. Evet, burada bir tane işte o gösterdiğim Sünger Bob'lu şortum kaza bu da arkadaşlar yani. Bunu çok seviyorum. Şunu da böyle benim ilk videom. Yani kanalıma destek olmayı unutmayın.
Alayım. Kola kola kola. Kola kola kola. Kola kola kola. Evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş? 5 mi olmuş? 4 mü olmuş? Neyse boş ver ya. Evet, birazdan dakikası bitecek arkadaşlar. Hı. Şimdi yatağı toparlayalım. Evet. Yatağı toparlayacağım. Ana. Toparladım. Bunu da buraya koyacağım şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burası toparlandı. Dakikanıza bakmak istiyorum. 4 dakikacık iyi mi? Sıkıntı yok arkadaşlar. Sizi buraya koyacağım. Merhabalar. <gasps> Mutlu musunuz orada? Ana ay telefonlar gidiyor. Ana. Takıldık bakın arkadaşlar. Ay takıldık. Üf arkadaşlar, takıldık burada. İnşallah beni görüyorsunuzdur. Burada zorlu savaşlar veriyorum. Takılacak bir şeyim var orada. Ah ana ana gitti. <laughs> Ay, orada bile iz olabilirsiniz arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. Burayı böyle toparladım. Çok şık oldu bence. Burası zaten böyle. Burası zaten şimdi toparlayacağım burayı da. Hemen böyle toparlamaya başlayalım. Sizi yine aynı yere koyacağım. Çünkü başka yerde güzel durmuyorsunuz arkadaşlar. Evet, koydum. Bunu var falan. İyice itelim. Evet, görüyorsunuz inşallah umarım arkadaşlar. İşte buraya bir şekilde bunları tıkıştıracağım. Tarak falan var. Ne bileyim, şunu dolabın içine atıveririz. Evet, attık onu da dolabın içine. İlacım falan var. Burası bitti arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar bantta tutuyorum sizi çünkü şimdi tutamıyorum sizleri yani. Şimdi şu yatağımı toplamak. Ana telefon gidiyor. Heh. Neyse, şu yatağımı toplayacağım. Yani burayı toparlayacağım. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar görüyorsunuzdur bizi. Burada çöpler var. Görüyorsunuz ya beni. Burada salak salak hareketler yapıyorum ama. Burada beni yalnız bıraktı yazısıyla olan bir bandajım var. Şimdi burada yastık var. Yastıkları var, şu var, bu var. Gidiyoruz işte öyle. Neyse arkadaşlar. Ben sizi pek oyalamayayım. Burayı toparlayayım yani yatağım. Arkadaşlar ben sizi pek oyalamak istemiyorum. Yani burayı toparlayıp geliyorum arkadaşlar.
Topladım. Burayı yapacağım arkadaşlar şimdi sizlerle beraber. Şunu bir dakika alıp buraya sokacağım. Kapandı. Buraları yapacağım işte. Kaldırılıyor. Şuraya kaldıralım. Su. Su. Şarj aletini buraya asalım. Bu arada buna bakmayın arkadaşlar. Öyle kalmasını istiyorum. Orası da bitti yani. Şurası da bitti. Yani şu çöpü de şuraya atarsak olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, böyle odamı toparladım. Evet arkadaşlar, böyle oda toparlama videoları falan gelmesi istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın. Çocuğumu öpüyorum. Bay bay.